Bir köyde ormanın içinde Kara adında bir baykuş yaşardı. Kara, gece olunca her zaman gökyüzüne bakar, ayın ışığının ne kadar parlak olduğunu çok severdi. Bir gün ay daha da parlak parlamaya başladı. Kara çok merak etti ve ışığın kaynağını bulmak için yola çıkmaya karar verdi. Kıvılcım, Kara'nın arkadaş olan küçük bir ateş böceği. Hikaye. Kara gece boyunca uçarken Kıvılcım yanına geldi. Kara, "Ay neden bu kadar parlak? Nereye gidiyor?" Kıvılcım, "Bilmiyorum ama birlikte bakalım." Kara ve Kıvılcım ormandan geçerek bir dağın tepesine tırmandılar. Ay ışığı onları hep takip ediyordu. Tepede ay ışığını yansıtan bir taş parlıyordu. Kara, "Bunu görmelisin Kıvılcım. Bu taş ayın ışığını yansıtıyor." Kıvılcım uçarken taşın ışığı ormanın her yerine yayıldı. Kara, "Işık sadece dışarıda değil,